Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım bir izleyicimin tavsiyesi. İrem Doğru Öz. Benim de çok hoşuma gitti tavsiye. Dedim çekebiliriz bunu. Bence çok güzel bir konu olabilir. Konu ne dediğimizde ne yazmış İrem Hanım? Niyet edip başladığımız yola veya aldığımız kararlarda motivasyonumuzu nasıl koruyabiliriz? Bunun gibi bir açılım olabilir mi demiş. Gayet güzel, mantıklı. Umarım hitap eder size de veya da faydalı olur sizin için de diyelim. Şimdi burada neyi öğreneceğiz? Niyet edip başladığınız herhangi bir yol, kariyer olabilir. Belki kilo vermek istiyorsunuz. Spora başladınız, diyete başladınız veya da tam tersi kilo almak istiyorsunuz. Veya ilişkiyle alakalı bir karar aldınız. Hiç fark etmez. Kariyer, eğitim hayatı, konu hiç önemli değil. Burada önemli olan belirlediğiniz bir karar ve bu kararı sürdürebilmek için gereken motivasyonu nasıl sağlayabiliriz? İşte nasıl dönmeyebiliriz yolumuzdan, nasıl istikrarlı olabiliriz kısmında bir açılım olacak aslında. Konu tamamen bu. 3 tane destemiz var burada. 3 desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Ben her videonun başında söylüyorum ama yinelemek istiyorum ilk defa izleyecek olanlar için. Deste seçmekte sıkıntı yaşıyorsanız, zorlanıyorsanız eğer, muhtemelen bu video size bugün hitap etmeyecektir. Videolar zamansız bir zaman için hazırlanıyor. Kolektif için hazırlanıyor. Dolayısıyla istediğiniz zaman geri dönüp izleyebilirsiniz. Bir sene sonra bile izleyebilirsiniz. Belki o zaman dinlemeniz gerekiyordur. O zaman etkili olacaktır sizin için. Şimdi desteleri yakından da bir gösterip enerjisi daha iyi geçsin diye yakından da göstereceğim ama bu noktada siz duraklatarak da istediğiniz kadar süre tanıyabilirsiniz kendinize odaklanmak için. Şimdi şöyle gösterelim bakalım. Birinci destemiz. İkinci destemiz. Üçüncü destemiz. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara alıyorum ve ilk destemle yorumlamaya başlıyorum.
Hoş geldiniz birinci deste sahipleri. Şöyle hepsi görünsün net bir şekilde. Şimdi ilk önce bu motivasyonumuzu nasıl koruyabiliriz kısmını bir konuşalım bakalım. İçimizde söylenmesi gereken, tamam mı? Bu konuyla, durumla alakalı konuşmamız gereken, göstermemiz gereken, paylaşmamız gereken bir şeyler var gibi. Duygusal anlamda olabilir. Bu fikir olmak zorunda değil. Duygusal anlamda derken duygusal ilişkinizde demiyorum. Herhangi birisine, bu konuyla alakalı birisine belki söylemeniz gereken bir şeyler var gibi ama sanki hiç kimse sizi susturmadığı halde siz kendinizi kısıtlıyormuşsunuz gibi. Bu durumu kontrol etmeniz gerekiyor. İdareyi ele almanız gerekiyor. Şimdi bu başlattığınız durumla alakalı bir kere bir bireysellik algısı, bir kontrol etme, edebilme ve liderlik edebilme özelliklerine ya sahip olmak ya da bu özelliklerinizi ortaya çıkarmanız gerekmekte. Özellikle böyle Kupa Prensini daha çok şöyle yorumlayabiliriz. Böyle eteğindeki taşları dökmeye söylenmesi gereken bir şeyler var durumla alakalı ama kendimizi kısıtlıyoruz sanki. Susuyoruz, konuşmuyoruz gibi. Ama bunu kontrol etmemiz gerekiyor bir noktada. Çünkü bakın yapmamamız gereken kısımda kule kartı gelmiş. Bu da ciddi bir uyarı ki iki tane Mars etkisindeki burada üç tane ateş elementli kart var yan yana. Bu ne demek oluyor? İçimizde aslında bu tuttuğumuz bazı şeyler veya da tek bir şey tutuyoruz, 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 bir bahane yaratıyoruz. Şimdi sırası değil ya da söylemesem de olur ya da şimdi ben böyle dersem bunu yanlış anlar dediğimiz noktada ya da biz mesela bu yola daha çıkmadık, niyet ettik çıkacağız ama bahsettiğimizde birilerine sanki bize karşı gelir ya da işte aman olmaz derler gibi gibi her şey olabilir. Eğer bunu tutarsak bakın patlamaya hazır bir bomba olabilirsiniz. Yani bir anda bu, eğer ki halihazırda bu yola çıktıysanız bu yoldan geri dönme şansı yaratabilir bu size. Şans derken olumsuz anlamda bir şans diyelim, yani geri dönebilirsiniz. Çünkü kule kartı bir anda yıkıyor ve değiştiriyor. Yani bir anda bir patlama yaratmayın kendinize. İçinizde tuttuğunuz şeyleri söylemezseniz, konuşmazsanız, kontrollü bir şekilde, liderliği ele almazsanız, büyük bir ihtimalle bu patlama yaratacak sizde ve bu patlamada yolu tamamen hani tam ben artık vazgeçtim dedirtecek veya da motivasyonunuzu ciddi anlamda kıracak bir noktaya getirebilir. Öfke patlaması gibi düşünebilirsiniz.
O yüzden bunu yapmamanız gerekiyor. Söylenecek bir şeyler varsa, konuşulacak bir şeyler varsa, göstermek istediğiniz bir şeyler varsa bunları gösterin. Ciddi anlamda kısıtlandığınız yok. Siz kendi kafanızda, düşüncelerinizde kendinizi kısıtlıyor olabilirsiniz. Kendinize bahaneler yaratıyor olabilirsiniz bilginize. Şimdi yapmanız gereken şey ne kısmında güç kartı var burada büyük arkanadan. Zaten 3 tane de büyük arkana burada yan yana. Aslında bu dizilim, neyse yorumlayayım ondan sonra söyleyeceğim bunu. Yapmanız gereken kısım kontrollü olmak. Yani bu patlamalardan, öfke patlamaları ya da bir anda böyle işte silip işte yoldan geri dönme, kararınızdan geri dönme durumlarını asla yapmamak lazım. Faydalanacağınız nokta kontrollü olmak. Özellikle duygularınız konusunda. İşinize yaramayacak, bu yolda işinize yaramayacak duyguları kontrol altına alma. Öfke olabilir, bunalma olabilir, stres olabilir, anksiyete olabilir, paranoya olabilir. Belki işte ya bu böyle olursa şu da şöyle olur falan gibi. Kötüsünü düşünmek gibi. Öyle bir kart gelmedi bu arada, ben örneklendiriyorum duyguları. Size zararı olabilecek. Bunları kontrol etmek çok çok işinize yarayacak bir durum. Yani böyle öfke patlamaları yaşamayalım. Yalnız bir şeyi biriktirip biriktirip söylemektense konuyla alakalı zaten olduğu zaman böyle küçük. Çünkü biriktirdiğinizde bunlar dağ gibi olacak ve siz bir patlayacaksınız, millet diyecek ki bir dakika ya ne oluyor? Hani bu kadar şey ne ara birikti? Ya geri dönüşülmez bir durum olabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde söylenecek bir şeyler varsa olduğu zaman küçük küçük, çok onları biriktirmeden ve de liderliği ele alarak, burada kontrolü ele alarak, çok kontrol teması var burada. Hem İmparator kartında hem güç kartında hem de aslında kulede de aynı şekilde çok fazla kontrol teması var. Hatta kılıç sekizlisinde de olumsuz bir kontrol teması var. Yani kılıç sekizlisinde de kontrol ediyoruz ama kendimizi kısıtlıyoruz ama bu kontrol zihinsel bir kontrol. Kendi kendimize bahaneler üretiyoruz aslına bakarsanız. Yani çok fazla kontrol teması var. Bu kontrolü işimize yarayacak avantajlı şekilde kullanmamız lazım. Yani çok biriktirmeden içimizde bazı şeyleri kontrollü bir şekilde göstermek, kontrollü bir şekilde gitmek işinize oldukça yarayabilir diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra şimdi vazgeçip, yani vazgeçmedim de ertelediğim konuşmayı yapayım. Mesela bu özellikle kendiniz tarotla ilgileniyorsunuz, belki yeni başladınız, yorumluyorsunuz vesaire. Bu en kolay okunacak dizilimlerden bir tanesi bu arada, şahane. Yani bazen dizilimlerde ya bir dakika hani nasıl yani şimdi ne demek istiyor yan yana okumalarda sıkıntı yaşayabilirsiniz ama mesela bu dizilim çok örnek bir dizilim. Burada mesela ekran <laughs> görüntüsü alıp da böyle şey yapabilirsiniz, öğrenmeye çalışanlar varsa çok şahane. Okuması aşırı derecede kolay bir dizilim olmuş. Bakın kule kartı yapmamamız gereken, yapmamız gereken de güç kartı. Bakın kulede her şeyi yıkıp yapmak var. Kontrol ediyoruz. Bunu yaparsak daha iyi olur. Kontrollü gidersek.
Ve bakın Kupa Prensi'nde içindekileri dökme, taşları dökme ama bu dökmeyi engelleyiş var zihinde. Yani aman şimdi söylemeyeyim, boş ver falan filan ve kontrol etmeye çalışma. Birazcık daha şey yapmalıyız, yani o bahanelerden kurtulmalıyız. Güzel bir dizilim, örnek bir dizilim. Bunu belki böyle bir şey yapabilirsiniz. Yani sizin için örnek olabilir, teşkil edebilir. Bunun yanı sıra şöyle bir tarihlere falan da bakalım. Tarih direkt bir tarih hanesi olarak sormadık ama bir bahsedelim. Şimdi Kupa Prensi bizim için Yengeç, Akrep ve Balık burcu temsilcisi olabilir. Kılıç sekizlisi maksimum 8 hafta, en kısa da 8 saati ya da saat 8'i gösteriyor bize. İmparator kartı Koç burcu ve Nisan ayı temsilcisi. Kule kartı Salı günleri temsilcisi, Mars etkisinde olduğu için. Güç kartı da Ağustos ve Aslan burcu temsilcisi. Temmuz sonunu da kapsayacak bu arada. O da sizin için bir şey ifade edebilir. Şimdi mesaj kartımızı unutmayalım. Burada da diyor ki sezgilerin sana ne söylemeye çalışıyor? Burada içindeki sese güven kartı aslında. Sezgilerin sana ne söylemeye çalışıyor? Şimdi biz burada bir şeyler seziyoruz, bir şeyler var. Ama kısıtlıyoruz bunu. İşte sezgilerimiz bize bir şey söylemeye çalışıyor. Ama bunu patlatacak boyuta getirmeyin bu yolda, olur mu? Yavaş yavaş, yavaş yavaş aksın. Yavaş yavaş. Bir şeyler söylenecekse yavaş yavaş, tane tane. Adım adım, step by step ilerleyelim ve olumlu, dengeli bir kontrolde olalım. Her şeyi de kontrol etmeyelim yani bazı şeyler konuşulmalıysa konuşulmalı. Ama çok aşırı kontrol etme çabası da patlama noktasına getirebilir bizi. O yüzden motivasyonu kaybetmeyelim ve sezgilerimize de bu yolda güvenelim. Çünkü içimizdeki ses bir şey söylemeye çalışıyor. Bir şey böyle bizim içimizi gıdıklıyor. O detaylara güvenin yani, detaylara. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. İkinci deste sahipleri hoş geldiniz. Şimdi bakalım. Hadi başlayalım. İlk önce bu aldığınız kararlarda motivasyonumuzu nasıl koruyabiliriz kısmıyla başlayalım. Şimdi bakın kılıç beşlisi, tılsım beşlisi ve kılıç onlusu. Şimdi burada özellikle zihinsel olarak kafamızda yarattığımız bir kısıtlılık kavramı var. Kısıtlı kalırsam, bu maddi bir kısıtlılık da olabilir. Herhangi bir kısıtlılık da olabilir. Yani kılıç beşlisiyle başladığımız için zihinsel bir kısıtlılık. Bu ne demek? Yeterince bilgim var mı? Yeterince donanımım var mı gibi. Veya da sizin zihninizde birçok geçen soru vardır. Soru ya da karmaşa. Ve bu karmaşa da daha çok kısıtlılık üzerine. Maddi kısıtlılık ön planda olabilir burada.
Yani maddiyat yeter mi, maddiyat yeter mi gibi o da olabilir. Zaman kısıtlı olabilir, hiç fark etmez ama bir kısıtlılık teması var. Bunu bitirmemiz gerekiyor. Kılıç onlusu yanında. Buna bir son vermemiz gerekiyor bu zihinsel aktiviteye. Yani zihinsel olarak ciddi anlamda yorulacak dereceye varabiliriz yani bu düşünceyle. Ya zorda kalırsam, ya parasız kalırsam, ya para yetmezse, ya beklediğim para gelmezse veya da ya zaman bulamazsam, fark etmez, herhangi bir kısıtlılık. Ama bunları acilen bitirmemiz lazım. Yapmamamız gereken şey ne? Değnek onlusu. Değnek onlusunda fazlaca sorumluluk almak var. Burada başkalarının da sorumluluğu almak olabilir. Yani sizin zaten kendi başınıza yarattığınız bir sorumluluk varken bir yola çıkmışsınız. Başkalarının da sorumluluğu alma çok fazla önerilmiyor. Çok yorulmayın. Yani kendinizi çok yormayın. Bu yorgunluk fiziksel anlamda bir yorgunluk daha çok bu arada, onu söyleyeyim. Yani bu çıktığınız yola ekstra şunu da yapayım bunu da yapayım ya da yoldan bağımsız başka işlere de girişme aynı zaman diliminde planlarınız varsa bu sizi fazlaca yorabilir. Yorarsa da ya da siz kendinizi fiziksel anlamda başka konularda yorabilirsiniz. Mesela bu şeydi, mesela atıyorum diyetle alakalı bir durumda. İşte spora yazıldınız. İşte 2 ayda şu kadar kilo vereyim, o yüzden çok fazla kardiyo yapayım ya da şunları yapayım. Evet, okey, ama çok yorduğunuz zaman motivasyon eksikliği yaşayabilirsiniz. Çünkü ertesi günü ağrılarla uyanabilirsiniz. Veya da yorgun, bu yorgunluk artık böyle zihinsel yorgunlukla da birleşebilir. Fark etmez, konu ne olursa olsun kendinizi aşırı derecede yormayın. Çünkü bu yavaş yavaş motivasyonunuzu eksiltebilir bu yorgunluk. Yani biraz böyle depresif veya daha melankolik yapabilir sizi ister istemez. Faydalanacağınız şey ne olacak dediğimizde bu yolda tılsım dörtlüsü. Tılsım dörtlüsü bizler için bir toplu parayı gösterebiliyor. Şimdi bir sürü anlamı var. Kıskançlık olabiliyor yerine göre, hanesine göre. Fazla korumacılık, fazla güven ihtiyacı olabiliyor, inatçılık olabiliyor. Şimdi burada iki anlamı bu haneye göre yükseliyor, yüceliyor. Birisi istikrarlılık, yani dönmemek yolundan istikrarlı olmak ki bence burada en önemli anlamı da toplu para olabilir. Neden peki bu anlamı yüceliyor bu haneye göre dediğinizde, bakın burada bir kısıtlılık korkusu vardı. Hemen yanında yararlanabileceğimiz şeyi görüyoruz. Dolayısıyla toplu para, birikmiş para gibi bu beklendik bir para da olabilir planını yaptığınız. Atıyorum bir prim belki iş yerinden, belki bir kredi çekeceksiniz, belki bir aileden yardım alacaksınız, borç alacaksınız veya da zaten birinin size borcu var, geri dönecek, fark etmez. Veya da siz birikim yapıyorsunuz ama bu yeter mi falan diye düşünüyorsunuz ya da elinizde hali hazırda bir para var.
Burada yararlanabileceğiniz bir kaynak görüyoruz. Ama bugün ama yarın. Dolayısıyla bu kısıtlı olur muyum işte bir seneye iki aya falan dediğiniz noktada bu gelebilir. Konu maddiyattan bağımsız bir kısıtlılıksa da bizim için istikrarlı olmayı gösterebilir bu durumda bu kart. Yani inatçı olma, inat etme, bu sizin motivasyonunuzu daha fazla arttıran bir durum olabilir. Buradan yararlanabilirsiniz. Şimdi bunun yanı sıra şöyle baktığımızda genel olarak mesaj kartını yorumlayayım, ardından oraya geçeyim bir saniye. Onu unutmayalım çünkü. Mesaj kartında da diyor ki neye tutunuyorsun, neye sarılıyorsun, sarıldığın şey ne? Şimdi burada tutunduğumuz, sarıldığımız bir şeyler var. Bunu ben Büyük Arkana'daki kule kartına birazcık benzetiyorum. Farklı mesaj kartlarında yine benzer mesajlar da var. Farklı destelerde. Burada böyle tutunduğumuz, sarıldığımız bir düşünce, bir kavram olabilir, biri olabilir. Bir beklenti olabilir. Şuradan şu şöyle olursa bu da böyle olur. Ya da sadece bu böyle olursa ben o zaman motive olurum gibi. Yani neye tutunuyoruz? Hangi düşünceye? Kime? O tutunduğumuz şey mi acaba bizim bize destek olacağını zannediyoruz? O tutunduğunuz şeyi bırakın, salın. Sizin hesapladığınız gibi gitmeyebilir işler. Olumlu anlamda diyorum bu arada, bunu olumsuz değil. Yani siz şu şöyle olsa bunun bana yardımı olur dediğinizde hani evren diyor ya bende bolluk çok, hani bende bolluk sonsuz. Senin hesabından bile daha farklı bir şey önüne sunabilirim. Çünkü sen kısıtlı kalıyorsun. Sen kendi imkanlarına göre bir hayal kuruyorsun. Şu şöyle olsa bu da bana yardım etse ya da ben bunu böyle yapsam diye, ama işler senin düşündüğünden bile daha farklı ve daha güzel bir şekilde gelişebilir. O yüzden önünüze kısıtlama koymayın ve herhangi bir şeye de tutunmayın. Bu bir düşünce tarzı olabilir. Bu bir ya yardım dokunacak birisi olabilir. O konuda çok buradan bir şey gelirse olur olma, yani motivasyonunuzu tek bir şey üzerine kurmayın, bağlamayın diyebilirim. Şimdi şöyle genel bir kartlara baktığımızda böyle tarih vesaire onlara bir göz atalım. Kılıç beşlisi bizim için maksimum 5 hafta, en kısa süreçte saat 5 veya 5 saatlik bir dilimi gösteriyor. Tılsım beşlisi 5 senelik bir dönemi gösterebilir bizim için. Kılıç onlusu da 10 hafta veya 10 saat yine aynı şekilde. Değnek onlusu 10 günlük bir süreci gösteriyor. Tılsım dörtlüsü de 4 senelik bir süreci gösterebilir bizler için. Bunlar zamanhanesi değildi. Sadece kolektif açılımlarda yine de yapalım, kiminiz için gerçekten de bir zaman niteliği taşıyabilir gerçek anlamda. Bunu unutmadan bu şekilde dinleyin. Şimdi geçelim 3. deste sahiplerine. Hoş geldiniz 3. deste sahipleri.
Hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk önce aldığınız kararlarda motivasyonunuzu nasıl koruyabilirsiniz kısmını yorumlayalım. Ne gelmiş? Kılıç beşlisi, bir önceki destede kılıç beşlisi de açmıştık bu arada. Kılıç kraliçesi ve de büyücü kartı, büyük arkanadan. Şimdi burada zihinsel olarak ciddi anlamda bir çatışma var. Şöyle olur, bu böyle olur, bu böyle olmazsa farklı farklı olasılıklar, farklı farklı senaryolar, farklı farklı düşünceler. Ya da bunu böyle mi yapsam, şunu şöyle mi yapsam diye çok fazla zihin karmaşası var. Şimdi bunu bakın kılıç kraliçesiyle yanında çok net. Bu kraliçe net bir kraliçe, sonuç odaklı, daha çok mantıklı kararlar alan. Yani burada sezgilerine güvenmeme demeyelim ama burada mantıklı olanı yapabilen ve soğukkanlı kararlar alabilen ve hızlı hareket edebilen, adaptasyon yeteneği de çok güçlü. Her duruma hazır, her duruma adapte, hızlı adapte olabilen bir kimse olarak görüyor sizi. Olma potansiyeliniz var, olabilirsiniz. Dolayısıyla bu düşünceleri tek bir alana yönlendirmeniz ve bunu kontrol etmeniz, o gücü açığa çıkarmanız çok çok olumlu olabilir motivasyonel açıdan. Şimdi burada eğer ki bu yola çıktığınız durum neyse, bir, özgürlük teması her zaman gündem olmalı. Motivasyonunuzu koruyacak bu özgür olma, esnek olma. Eğer bir iş belirlediyseniz kafanıza, belki kendi işinizi yapacaksınız. Daha esnek saatler belki ya da kendi belirlediğiniz saatler, daha özgür çalışabilme gibi olabilir. Daha özgür konuşabilme, daha özgür kendini ifade etme olabilir. Ki özellikle yanındaki büyücü kartıyla da bunu görebiliriz. Şimdi oldukça sempatik algılanabileceğiniz bir dönemdesiniz veya da genel olarak sempatik bir yanınız var. Bunu kullanabilirsiniz bu yolda, onu da söyleyelim. Bu kendi motivasyonunuzu da arttırabilir. Çünkü siz bu yola çıktığınız durumla alakalı ne kadar sosyalleşirseniz, ne kadar sempati toplarsanız, bunu böyle manipüle ederek bir toplamadan bahsetmiyorum bu arada. Sempatik tarafınızı gösterirseniz o kadar bu zihin karmaşası da geride kalabilir. Bir de şeyi, eğer ki bu yola çıkışta kılıç beşlisinin o anlamını burada özellikle vurgulamak istiyorum. Bir öc alma hissi, yani bir böyle motivasyonunuz buradan geliyor olabilir. Belki de bir hırsla bunu ben böyle yapacağım. Bana bunu böyle demişti ama ben ona tersini göstereceğim. Böyle bir karar aldım. Ya da bir hırs motivasyonu varsa bu hırsı güç olarak kullanın. Yani bu hırs sizi günden güne eriten bir hırs olmak yerine tek bir alana yönlendirip, yani bu yola yönlendirip sizi motive edecek bir şeye dönüşsün. Yani içten içe günden güne hırs yapmak değil, o hırsı kullanıp tek bir alana yönlendirerek, yani yolunuza yönlendirerek güçlü bir şekilde sizi motivasyon aracı yapmasını sağlayabilirsiniz. Bu da çok çok mümkün. Şimdi yapmamanız gereken şeye baktığımız zaman ölüm kartı var burada Büyük Arkana'dan. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey farklı bir forma dönüşmemek. Şimdi etrafınızdaki insanlar bir şeyler söylüyor olabilir. Örneğin bunu böyle yapma, şöyle yap. Aslında sen bunu değiştirip şunu şöyle yapsan daha iyi olur. Belki bir marka yaratma peşindesiniz. Çoktan adım attınız, yarattınız. Ya bunu böyle yapma da sen şunları yap gibi. Yer değiştirme, ondan sonra fikir değiştirme ya da form değiştirme kısımlarından uzak durun. Bunun yanı sıra bence burada çok daha yükselecek anlamı bu kartın. Hem Plüto etkisinde bir kart bu. Yani Plüto yöneticisi bu kartın derinleşmeyi gösteriyor bizim için. Çok fazla derine inmeyin. Aşırı derine inmek, evet bir motivasyonumuz var bizim çıkışta. Sanki o bir hırs, bir şeyin hırsı, bir şeyi hırs yapmış olabiliriz. Bu hırsı aşırı derecede derinleştirirsek, yani o hırs kin boyutunu almasın. O hırs farklı bir yere dönüşmesin. Anlatabiliyor muyum? Bundan uzak durun. Farklı bir forma geçiş yapmasın. O hırs yaratıcılığınızı arttırsın. Şey gibi aynen bu. Hani hep bu büyük edebiyat eserleri, sanat eserleri hep yokluk, kıtlık dönemlerinde çıkmıştır. Bugün çok konuştuğumuz ya da o sanatçı, işte benim annesi vefat etmiş, babası kanser, ay Allah korusun da hani çağırmak gibi olmasın. Ama yani bahsettiğim şey şu. O kıtlık durumunu kendileri için bir yaratıcılığa dönüştürmüşler. Yani oradan beslenip onu böyle bir yaratıcılıklarını beslemiş bir noktada onların. Genelde güllük gülistanlık zamanlarda çıkmaz zaten yaratıcılık. Yokluktan çıkar. Çünkü yokken ben bir yemek keşfedebilirim. Dolabı açarım, ne varsa artık onlarla bir şeyler yapmak zorundayım çünkü. O da benim yaratıcılığımı tetikler. Ama her malzeme tek tek varsa yaratıcı olmama gerek yok. İşte 2 tane ondan, 1 gram bundan, tamam hepsi var zaten. Ama olmadığında acaba vanilya yerine şunu koysam aynı işi görür mü? İşte bu bir yaratıcılık. Çünkü yok. Dolayısıyla hırsınızı lütfen yaratıcılık anlamında kullanın. Bırakın yaratıcı gücünüzü ortaya çıkarsın o hırsınız. Farklı bir forma geçirmeyin. Öfke gibi, kin gibi, daha fazla derinleşmek gibi. Olumsuz bir derinleşme olabilir bu yani. Çok dibi görmek gibi. Bunun yanı sıra faydalanabileceğiniz durumlar ne olabilir dediğimizde kılıç ikilisi gelmiş. Burada kılıç ikilisi sizi mantığınız kadar sezgilerinizi de dinlemeye yönlendiren bir kart. Sezgilerinizden de bu yolda oldukça fazla faydalanabilirsiniz bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani hisleriniz sizi nereye yönlendiriyor? Yalnız bakın, paranoya ve kurgular değil hisleriniz.
Unutmayın. Hislerinizi de en çok aşırı mutlu olduğunuz ya da aşırı üzgün olduğunuz anlarda değil, stabil kalabildiğiniz zamanlarda güvenebilirsiniz. Çünkü aşırı mutlu ya da aşırı mutsuz olduğunuz anlarda paranoya devreye girebilir. Bunlar da hisler değil zaten. O yüzden hislerinize güvenin. Belki kiminizin rüyaları çıkıyor olabilir. Kiminiz ya içimden bir ses şu ayda bir şey olacak diyor. Nedenini bilmiyorum diyebilir. Hepimizin hisleri var, tamam mı? Hepimizin. Sadece kullanılmayan <laughs> organlar körelebilir. Dolayısıyla çok fazla kulak asmıyorsanız biraz körelmiş olabilir. Ancak o bir dinleme, iki dinleme, tasdik etme onu daha fazla çalıştıracaktır zaten hislerinizi. Daha tutarlı hale getirecektir. Belki zaten tutarlı bu arada. Bu da mümkün tabii ki. Şimdi mesaj kartımıza bakacak olursak orada ne diyor? Diyor ki önderlik etmeye ve adım atmaya nasıl çağrılıyorsun? Yani siz kaç kere çağrıldınız önderlik etmeye, adım atmaya? Sanki çağrılıyorsunuz. Birileri sizi çağırıyor. Bu bir kişi de olabilir. Bu böyle ilahi olarak, sezgisel olarak da bir çağrı olabilir. Yani bir şey hissediyorum ya da bunu yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Uzun zamandır böyle hissediyorum diyor olabilirsiniz. Veya da etrafınızdaki mesajlara şöyle bir baksanız son senelerde olan, belki de göreceksiniz ya zaten ben bunu yapmak için, bu yola çıkmak için hep çağrılmışım aslında. Hep çağrılmışım. Önüme bir ilan çıkmış, önüme bir yazı çıkmış. Bununla alakalı hep şeyleri görmüşüm internette ilginç bir şekilde. Bunlar düşmüş önüme. İnsanlar hep bunlardan bahsetmiş, görüştüğüm insanlar. Yani hep çağrılmışım aslında bunu yapmaya. Bir düşünün bakalım, çağrılıyor musunuz? Çünkü size böyle söyleniyor. Şimdi genel olarak baktığımız zaman kartlara, Kılıç beşlisi bizim için maksimumda 5 hafta, minimumda 5 saat veya da saat 5'i gösterecek. Kılıç kraliçesi bize için İkizler, Terazi veya Kova burcu temsilcisi olabilir. Büyücü kartı Merkür etkisinde olduğu için çarşamba günleri temsilcisi. Ölüm kartı bizim için Kasım ayı temsilcisi. Ekim'in sonunu da kapsayacak. Aynı zamanda Akrep burcu temsilcisi. Kılıç ikilisi de maksimum 2 hafta, minimumda 2 saat veya saat 2. Pardon, aynı şey değil mi? Aynen, 2 saatlik bir dilim ya da saat 2'yi de gösterebilir. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Açılım fikirleriniz olursa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Eğer ki kanalın konseptine uygunsa ben de seve seve hazırlarım videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.